Herkese merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Ben Milagros. Bu videoda İkizler Burcu'ndaki güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Güneş tutulmaları çok güçlü yeni aylardır. Şimdi an haritası karşınızda ekranda görebilirsiniz. on Haziran iki bin yirmi bir Perşembe günü Yay burcundaki tutulma haritasına çok benzeyen bir harita ve onun kapattığı, bitirdiği konuları artık geleceğe taşıyan ve yeni bir sayfa açan bir harita bizi karşılıyor. Yükselen derecesinde Terazi burcu var. Bu İkizler burcundaki tutulmanın kuzey yönlü olan, kuzey düğümle kavuşan yani kuzey yönlü olan bu tutulmanın hayatlarımızda öncü nitelikte çok büyük yenilikler, çok büyük kapılar açtığını bize gösteriyor. Öncelikle terazi koç aksı ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler aksıdır. Ve burada zaten e, yükselen yöneticisi de Yengeç burcunda olduğu için özellikle aile, yuva, vatan, ev almak, eve yerleşmek, ev sahibi olmak, evlenmek, ortaklıklar kurmak, bir yere ait olmak, bir yere e, vatan olarak bir yere yerleşmek ve bir yeri benimsemek adına yeni yeni e, adımlar atılacağını gösteriyor bu harita bize. Şimdi geçtiğimiz yay tutulmasında eğer izlemediyseniz onu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz yukarıdan. Ee, geçtiğimiz yay tutulmasında, yay burcundaki ay tutulmasında biz bir konuları kapattık. Kendimizi yukarı çekmek için, hayatımızda bir şeyleri daha yukarıya taşı- taşıyabilmek için kendimizde bir değişim başlattık ve kapatacağımız konular vardı. Şimdi de yani bizi geri çeken, aşağı çeken, işte çocukluk travmalarımız, bizi e, olumsuz etkileyen düşüncelerimiz vardı. Onları geride bıraktık. Yeni bir perspektifle hayata bakmaya başladık. Kafamızı e, açmaya, düşüncelerimizi, zihnimizi açmaya kendimize izin verdik ve kafamızı, düşüncelerimizi açtıktan sonra bir baktık ki hayat bizim önümüze gani gani bir sürü kapılar açıyor. Yani mesela konu para olsun diyelim. İşte e, kıtlık bilincinde kalmak yerine aileden gelen işte para kötüdür, işte zenginler e, ancak ve ancak e, dolandırıcılık yaparak zengin olmuşlardır, para kirlidir gibi inançları geride bırakıp e, hayır ya zenginlik çok büyük bir konfor ve benim değerimle alakalı bir şeydir gibi bir kafaya geçtikten sonra işte burada şimdi harita bizi çok daha farklı ve yüksek bir perspektife taşıyor, yüksek bir konuma taşıyor. Hayatlarımızda level atlamamız için yeni bir sayfa açan bir güneş tutulması bu.
Diyelim ki konunuz işte e, evlilik olsun, ilişkiler olsun. İşte ben sevilmiyorum, ben sevilmeye layık değilim. İşte şöyle işte ben çirkinim, beğenilmiyorum gibi. E, işte evlilik kötüdür, evlilik e, yorucudur, evlenen insanlar aldatır falan gibi konuları işte geçmişten getirdiğiniz, aileden getirdiğiniz, karmadan getirdiğiniz, bilinçaltından çektiğiniz kodları geride bıraktığınız takdirde hayır ben kendimi gerçekten sevmeye ve sevilmeye açıyorum, güzel gerçek bir aşka açıyorum, arkadaşlığa açıyorum dediğiniz takdirde hayat size bu kapıları da açıyor. Burada da e, özellikle İkizler Yay burcundaki İkizler e, Yay'daki değişimlerle birlikte terazi Koç aksındaki öncü başlatan ve Koç noktasındaki yükselen burcu ile beraber aynı zamanda yine bahsettiğim gibi Venüs de Yengeç burcunda olmasıyla beraber ortaklıklar evliliğe gidecek ciddi adımlarla e, evliliğe gidecek ilişkilerin başlangıcı. Burada beşinci evde de gördüğünüz gibi e, ne kadar büyük çizdim. <laughs> Jüpiter ve Satürn gönül ilişkilerini evet kısıtlıyor olabilir. Fakat bir yandan Jüpiter de var burada, bunları iyileştiriyor. Tabii ki ben bunu Placidus ev sistemine göre bakıyorum. Whole sign olarak bakmıyorum. Ama Placidus'un daha çok çalıştığını düşünüyorum ben açıkçası. Satürn burada bizden ciddi ilişkiler istiyor. Aya, e, işte gerçekten sağlam ilişkiler istiyor. Sağlam e, temellere dayanan ilişkiler istiyor. Sağlam ilişkileri de ileriye taşıyor. İli, e, böyle güzel ciddi gönül meselelerini ciddiye almaya yönelik bir adım attırıyor olabilir. E, her ne kadar retro olsa da burada belki bazılarınız için e, özellikle burada Venüs Mars'ın da Yengeç burcunda olması, geçmişten gelen ilişkilerin tamamlanması, e, geçmişten gelen karma borçlarıyla işte kapanmamış defterler olabilir. O insanlarla işte aranızda helalleşmek durumu söz konusu olabilir. Böyle bir geçmiş yaşam bağlantılı, geçmişinizle bağlantılı insanlarla böyle bir oturup konuşmak ve o defterleri kapatmak, ondan sonra ilerlemek ve ondan sonra yeni bir sayfa açmak olabilir. Ee, bazılarınız işte geçmişten gelen partnerlerle yeni bir ilişkiye başlayabilir. Ama e, burada önemli olan şey şu. E, ben işte sana sağlam bir ilişki vaat ediyorum. Al, e, bundan sonra bunu hayatımda level atlamak için kullan diyor gökyüzü. E, bu, bu anlamda hem ortaklıklar, e, parasal durumlar hem de işte e, dediğim gibi evlilikler açısından çok güzel başlangıçlar var. Yani hayatta böyle bir adım öteye taşıyacak güzel başlangıçlar e, olduğunu öngörüyorum burada. Ee, özellikle ev, aile konuları e, gündeme gelebilir. Burada işte e, Venüs Mars'ın Yengeç burcunda olması bir tık daha bizi korumacı, daha böyle sevecen, anaç, duygularımızı çok daha böyle derinden yaşayacak bir e, halde yapabilir aynı zamanda. Ve yine burada haritayı işte Haritaya baktığımız zaman Merkür ikizler çok güçlü konumda ve bu sefer retro, aynı zamanda e, dokuzuncu evde ve retro olması Merkür'ün birazcık o ikizler burcundaki tahtını e, sarsan hareketler, yani işte e, şey gibi düşünün. Kral evet hala yönetimde, hala kendi ülkesinde ama işte e, bir tık hasta, hasta adam gibi düşünebilirsiniz. O yüzden böyle doğru kararlar alamayabiliriz, e, kendimizi iyi hissetmeyebiliriz, e, gerçeklikleri çarpıtabiliriz, yanlış düşünceleri kapılabiliriz, yanlış kararlar alabiliriz. Ama e, korkmayın, sonuçta bu e, ikizler yay aksındaki değişken burçta olduğu için kararlarımızı daha sonradan değiştirebiliriz de. O yüzden de e, yanlış karar almaktan da korkmayın yani. Şimdi buradaki retro Satürn, retro e, Merkür'ü destekliyor üçgen açıyla. Yani burada e, her ne kadar dağınık bir Merkür olsa da oradaki Satürn onu bir tık daha böyle toparlayacaktır diye düşünüyorum. E, daha sağlam kararlar almak adına işte iki kere düşünmek mesela. Bir anda böyle fevri bir şekilde Merkür ikizler çok hızlıdır çünkü böyle bir zihin hareketleri çok fazladır. Orada işte çok fazla çok hızlı düşünmekten ziyade sağlam kalabilmek, iki kere düşünebilmek, ölçüp tartmak ve e, düzgün kararları ancak o şekilde alabilmekle alakalı Satürn'ün desteğini orada görüyoruz. Bununla beraber Jüpiter beşinci evde bu dönem hayattan daha zevk alacağımız, e, böyle hayatın akışta olacağı, daha sevi-, sevecen, işte yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz, sanatsal yönümüzü ortaya koyabileceğimiz ilhamlar, sezgiler, e, bunlar hep böyle, bu kanallar hep açık olacak. E, işte ne bileyim boyalar yapmak, işte şarkılar bestelemek vesaire, aşk, ilham, sanatçılar için çok mükemmel bir görünüm. Ve aynı zamanda bence işte bu pandemi sürecinde sanatçılar e, çok zorlandılar. Özellikle onların işte çalışma hayatları çok zorlandı. Çok e, intihar eden bir sürü sanatçımız oldu maalesef. Destek göremediler. İşte gece kulüpleri veya işte e, gece hayatı bittiği için, konserler bittiği için sanatçıların hayatı çok zorlandı. E, hayatta çok farklı şeyler yaşadılar. Yani, yani elbette işte esnaf vesaire hepimizin hayatında zorlandığımız dönemler oldu ama özellikle sanatçılar e, bu süreçte neredeyse kolu kanadı kırıldı gibi oldu. E, ve bence onlara müjde, e, işte e, eğer beni dinliyorsanız bir sanatçı olarak veya e, tanıdıklarınız varsa veya bu konuda güzel haberler bekliyorsanız bu müjdeyi vermekten e, mutluluk duyuyorum. Bence e, bu ikizler tutulması sanatçıların da hayatını pozitif yönde etkileyecek. Onların hem iş yaşantısını hem ilhamlarını, sezgilerini, işlerini pozitif yönde etkileyecek çok güzel gelişmeler barındırıyor. Onlara belki işte daha farklı iş imkanları sunabilecek, daha güzel işler ortaya çıkarabilecekleri, ilham ve sezgilerle güzel şeyler yapabilecekleri, eserler ortaya çıkarabilecekleri ve çalışma hayatlarında geri dönütler, paralar kazanabilecekleri güzel bir sürece giriyoruz. Bu İkizler Burcu'ndaki güneş tutulmasıyla birlikte. Ee, bun, bundan ziyade söylemek istediğim başka e, bir şey var mı diye bakıyorum. E, bu süreçte birçoklarınız yer değişikliği yapabilir, taşınmalar e, gündeme gelebilir. E, bazılarımız için işte yani çok korkutmak istemiyorum ama işte her tutulma illaki beraberinde birazcık sallantıları, birazcık işte depremleri falan da getiriyor. E, o yüzden yani şimdi astrokartografiye bakıp hangi ilden, hangi ülkeden geçtiğini söyleyip korkutmak istemiyorum. E, bunun olasılığı her zaman var. E, o yüzden de yani bu bir doğa olayı, korkutmak, e, işte korku salmak anlamsız geliyor bana. Böyle bir ihtimalin var olduğunu elbette ki sö- görebiliyoruz, söyleyebilirim. E, ama yani tedbir almak, işte ne bileyim bir deprem çantası hazırlamak olsun, işte eşyaları sağlamlamak olabilir. E, bir tedbir almaktan başka da elimizden gelebilecek ne var bilemiyorum açıkçası. E, bununla beraber işte e, bazılarımız, birçoklarımız için bu süreç ev değişikliği, yer değişikliği, iş değişikliği, kariyer değişikliği, statü değişikliği olarak meydana gelebilir. Statü değişikliği dediğimizde yani title'ınızın değişmesi, buna mesela evliyken bekar olmak, bekarken evli olma durumu, işte evliyken anne olma durumu e, söz konusu olabilir. Aynı zamanda burada işte Yengeç burcunun da e, vurgusu olduğu için böyle bir durum söz konusu olabilir. Bununla birlikte e, terfi, e, işte iş yerinizdeki title'daki bir değişiklik e, durumu söz konusu olabilir. Başka e, ne söyleyebilirim bununla alakalı? E, mesela öğrencilik hayatına geri dönmek, yine burada o e, şey de var, yani çalışan değil artık öğrenci olmak da bir e, title, bir e, statü değişikliği olduğu için burada zaten harita yine üçten dokuza gidiyor. İşte yüksek öğretime geri dönmek, yüksek öğretimle alakalı yeni bir eğitime başlamak, yeni bir dil öğrenmek, yeni bir ülkeye seyahate gitmek gibi gibi konuların önü çok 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 açık eğer böyle şeyler düşünüyorsanız e, güzel zamanlardayız. Aynı zamanda yine e, okullarla alakalı birçok değişikliğin, birçok yeni kararın gündeme gelebileceğini görüyoruz burada. Ee, özellikle ilkokul, ortaokul, e, bir tık yani daha çok şey e, yüksek öğrenim değil de ilkokul, ortaokul derecelerindeki okullarla alakalı yeni kararlar gündeme gelecektir. Yeni yaptırımlar ol- olacaktır. E, bir tık daha onlar da işte e, belki online eğitime adapte olabilmeleri için daha farklı yöntemler geliştirilebilir. Daha farklı kararlar meydana gelebilir, e, ileri sürülebilir veya e, bambaşka bilemeyeceğimiz çok daha değişken koşullar olabilir ama yine gündemimizde e, bu eğitim süreci olacaktır diye düşünüyorum. İş ve çalışma koşullarımız yine bir tık daha belirsiz e, ve değişken bir zeminde olabilir bu süreçte.
E, ama burada bir tık daha e, bu e, tutulmanın etkileriyle bir tık daha dışarıda olduğumuz, bir tık daha hayatta olduğumuz, daha canlı olduğumuz, daha dışarıda hayatı yaşadığımız, yeni şeyler keşfettiğimiz, hayatın dışına taşmak istediğimiz ve yeteneklerimizi, hayat amacımızı, içimizdeki yaşam sevgisini, yaşam ışığını dışarıya taşırdığımız bir e, sürecin başlangıcı olarak görüyorum bunu. Umarım her birimize çok güzel başlangıçlar, çok güzel e, cesaretli adımlar, ileriye gidebilecek böyle böyle güzel, kuvvetli bir rüzgar etkisi yapar bu güneş tutulması. Her birinize e, bilgi dolu, eğlence dolu, merak dolu güzel bir güneş tutulması dönemi diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.